Evet, geldik. Devirli ondalık gösterimleri rasyonel sayıya çevirme. Şimdi kuralımız neydi? Bizim bir kuralımız var. Neydi kuralımız? Hatırlayalım kuralımızı. Evet, kuralımız ne diyor? Bütün sayıyı yaz. Devirli sayıyı hepsini yaz. Devreden, devretmeyeni çıkar. Devreden, virgülden sonra devreden kadar dokuz. Devretmeyen kadar ne yap? Ne yap? sıfır ekle diyor. Burada kuralımız. O zaman buna göre bu kuralı uygulayalım. Şimdi bütün sayımız kaç? iki yüz otuz yedi. Eksi. Devreden devretmeyen kaç? yirmi üç. Bölü. Devreden kaç tane sayı var? bir. Virgülden sonra devretmeyen kaç? Bir tane sayı var. O zaman nedir? dokuz. sıfır yazarız bir tane. Çıkartırsak ne olur? iki yüz on dört bölü doksan olmuş olur cevabımız. Devam edelim. Sadeleştirebilirsiniz tabii. Bakalım üç ile sadeleşmiyor. iki ile sadeleştirebilirsiniz. Evet. Aynı şekilde bunu yapalım. O zaman ne olacak? Sayımız elli üç. Devret, devret, devreden, devretmeyen beş. Devreden kısım sadece dokuz var. Devretmeyen yok virgülden sonra. Çıkartırsak ne olacak? kırk sekiz bölü dokuz. üçe bölersek ne olur? üçe bölünebilir. on altı bölü üç olmuş olur. Evet, devam edelim. Aynı şekilde bunu da yapalım. otuz dokuz eksi üç. Devreden sadece dokuz var. O zaman ne olur? dokuz. otuz altı bölü dokuz. O da ne yapar? dört yapar. Zaten sonu dokuz olanlar hep bir sonrakine uyar, arttırılır. Yani üç olur. Evet, bu da aynı şekilde bunları size bırakıyorum. Bunların çözümünü sizlere bırakıyorum. Evet. Evet, ondalıklı sayıları, şey, kareköklü sayıları bitirmiş olduk.